Ama çıkmak isteyen çıkabilir. İzin var yani. Tamam Serpil'im, sen bilirsin. Nasıl rahat edeceksen. <laughs> Öyle Fatmacığım ya. Ama gerçekten yaşlarını sorduk, hep küçükler olmaz. Arzu Gülüm hoş geldin. Sefalar getirdim bir tanem. Amin amin Arzu Gülüm inşallah. Diyoruz da hoş sefa canlarımız olsun da bir şeyler giriyor çıkıyor işte. Evet, biz de merak ettik Arzu Gülüm seni. Ya dedim hastasına gitti. Ankara'ya geldim. Etimesgut'a geldim. Fatma Bakar ama yıllar önce. Nasılsın Arzu Gülüm? Görüşmeyeli. Bitiremedik şunu da ya. <laughs> Yok bir tane misafirim olacak. Ev temizleme olur mu? Ne gibi Fatma? <laughs> Temizlik hastası. Yo, hadi gözünüz aydın Arzu Gülüm. Allah bir daha göstermesin inşallah, şifasını versin. Sevindim vallahi. <laughs> Sağ ol yavrum, canım benim. Armut. Serpil kayboldu vallahi. <laughs> Trafik polisi gibi. <laughs> Ha, buradasın. <laughs> Ne dedi? Sinirlenmiş Serpil. Tutamıyorsun Serpil'i şu an. Arzu Gülüm ne dediğinin farkında değil. Ne hanımı? Hani nerede dedi?
Aa demiş gerçekten. Beati'yi hatırladım. Hatırladım Beati. Hadi beğeni yapın ama. E hanımsın Arzu Gülüm, hanım değil misin? Aa, hanımefendisin. Çankaya'ya gitmedim be Fatma. Kimsin sen? Mayra ney? Mayra'yı bilmiyorum. Aa, hadi beğeni yapın. Evet, Serpil çok üzgün şu an. Arzu Gülüm. Çok üzüldü, yemin ediyorum. Üzmeye hakkımız yok kimseyi. Olmaz yani. Değil mi? Niye üzelim insanlara? Değecek şey de değil yani. Değilmeyecek bir şey. İçin gerek yok. Beni seven gerçek dostlarım işte. Şey yapamıyorlar.